Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Vallahu gafurur rahim. Yüce Rabbimiz Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i celilede şöyle buyuruyor. Habibim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Teraktu fîkum emrayni len tedillû mâ temessektum bihimâ kitâballâhi ve sünnete nebiyyih. Sadaka Resulullah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir.